Herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzda Barış Boyun ve Volkan Reçber'in düşmanlığı ya da bazı kesimlere göre işbirliğini ya da yaptığı sulh koalisyonunu konuşacağız. Volkan Reçber, dayısı Hasan Akkaya'nın mevlüt yemeği çıkışında eski arkadaşlarının silahlı saldırısına uğradığından beri tüm Instagram hesaplarını kapattı ve ortadan kayboldu. Emrah Ayverdi'nin Nusret olayı öncesinde hem Barış Boyun'a hem Volkan Reçber'e hem de Reis Sedat Peker'e karşı söylediği sözleri kanalımızdaki diğer videolardan bulabilirsiniz. Ne olduysa o günden sonra oldu. Emrah Ayverdi'nin Sarallara bağlı olduğunu ve onlar tarafından finanse edildiğini herkes biliyor. Sedat Peker'in Barış Boyun ve Volkan Reçber arasındaki sorunu çözerek barış sağladığı konuşulurken Volkan Reçber bu iddiaları inkar etmişti. İşte tüm bu olayların perde arkasını açığa çıkarmak için videomuzun geri kalanında sizlerle olacağız.
Sosyal medya hesabından açıklama yapan Volkan Reçber, basına ve kamuoyuna duyurulur. Medyada Mahzen 22 adını verdikleri operasyonla ilgili olarak yapılan haberler gerçek dışı ve aldatıcı yayınlardır. Yaptığım her şeyin arkasında duracağım gibi yapmadığım hiçbir şeyle ilgili suçlamaları da kabul etmem. Halkımız ekonomik krizle mücadele ederken, Türkiye'de nüfusun yarısı aç yaşıyorken, ben Nusret denen kepazenin restoranında altın kaplamalı et yedirtmem. Haberlerde talimat aldığım iddia edilen Barış Boyun ile hiçbir ilgi, iltisak ve hukukum yoktur. Ne bize kimse talimat verir, ne de biz kimseden talimat alırız. Bu işlere bilinçli olarak ismimi yazdıklarının farkındayım. Ben bugüne kadar hep halkımın yanındaydım. Bugünden sonra da öyle olacağım. Herkesi etik haberler yapmaya davet ediyorum, dedi. Birçok komiklik barındıran bu açıklama, aslında durumun ne kadar karmaşıklaştığını gözler önüne seriyor. Organize suç örgütü lideri Volkan Reçber, Sarallar ile birlikte olduğunu bildiği Nusret restorantına kendine bağlı 17 ve 18 yaşındaki çocukları azmettirerek silahlı saldırı yaptırıp sonra inkar ediyor.
İstanbul'un pırlanta yeri, İstanbul'un lüks semti, İstanbul'un Etiler'inde dünyaca ünlü işletmeci, kasap, Nusret'in restoranı Tanrıkent™ peş
Sedat Peker ile birlikteyken milliyetçilik rolleri yapan Reçber, açıklamasının sonunda Ateşin Çocukları diye kendini örgütçülere benzetiyor. Barış Boyun'a bağlı 6 kişinin Yunan'da ölmesinden sonra yaptığı başka bir açıklamada da Barış Dost'a kahpelikten başka ne yapabildiniz gibi cümleler kullanmıştı.
Peki Barış Boyun bu konularla ilgili ne diyor? Gelin hep birlikte izleyelim.
Çökersin, öldürürsün, ölürsün. Zaten niçin yaşıyoruz ki? Para için abi kardeşe namlu doğrultur mu kardeşim? Ya da kardeş abiye doğrultur mu? Kim para için abisine namlu doğrultur? Kim para için kardeşine namlu doğrultur? En büyük namussuzdur. Sıkıntı yok yani. Fark etmiyor yani, anladın mı? Ukrayna'nın gülü.
Kardeşleri bile terk etti onu.
Senin yanındaki sana kardeşlik yapan insanlar. Ahiretlik kardeşim, can kardeşim, şu kardeşim, bu kardeşim diyorsun ya, diyordunuz ya. Ne oldu oğlum, hepsi sana şimdi abi kaldırmışlar. Niye öyle oldu oğlum? Çözemedim. Bir ara yani çözemedim, bu adamın abisi kim abi ya? Kim lütfen bir onu öğrenirseniz bana söyleyin be kardeşim lütfen ya. Ahiretlik abim, can abim. Oğlum senin abi dediğin adam çözemedim. Bir ara dedin lan. <laughs> Ya sen nasıl bir adamsın? Oğlum bak şş. Demişsin ya Barış Süpermen mi diye. Kafayı mı yemiş diye. Ben kafayı yemedim. Ha kafayı yedim, kendimi öldürtmek istiyorum. Hadi öldür beni. Öldürt beni lan. Lan beni öldürtmezsen namussuzsun oğlum. Ukraynalı. Beni öldürt ulan. Beni öldürtmezsen namussuz. Oğlum ben seni öldürteceğim. Ben çıkamıyorum, kusura bakma. Kardeşlerim orada seni bekliyor. Yerini belli et dedin lan. <laughs> Ya sen nasıl bir adamsın? Oğlum bak şş.
Bore Volkan Reçber'in Ukrayna'da olduğu dönemlerde Barış Boyun'un bir canlı yayınından alınmış bir kesit. Birlikte ortak iş yapıp düşmanlarına karşı cephe alsalar da asla bir arada olmayı kendine yediremeyen bu ikili, son olaylarda birlikte koalisyon yaparak Barış Özdoğan olayına imza attılar ve sonrasında da Nusret'e saldırdılar. Nusret olayında gerçekten yaşanan şeyin halkın et yememesi olduğunu düşünmek biraz ahmaklık olur. İçişleri Bakanı'nın yaptığı açıklamada Sarallar tarafından korunan ve mülk sahipliğini Saralların yaptığı öne sürülen Etiler'deki Nusret restorantına silahlı saldırı yapan kişilerin talimatı Volkan Reçber ve Barış Boyun'dan aldığını duyurmuşlardı. Emrah Ayverdi'nin Sarallarla olan bağlarını anlatan FETÖ'cü hikaye yazarı Cevheri Güven ise yaşanan olayları yine abartarak bu konu hakkında şöyle bir açıklamada bulunmuştu.
Sarallara, Burhanettin Saral'a yönelik aslında böyle bir eyleme cüret edemeyeceği, fakat böylesine bir eyleme cüret ettiğine ilişkin alemde bu iddianın yayılması için bu tip bir organizasyon yaptığı ve kendi adamlarını kendisinin paket ettirdiğine ilişkin Emrah Ayverdi'nin iddiası var. Emrah Ayverdi kim dediğim gibi hem Sarallar grubuna yakın bir isim hem Sarallar grubunun eli ayağı olan Ali Uzun'a çok yakın bir isim diye biliniyor alemde.
Şimdi Emre Ayverdi orada da bir iddiasını daha dile getiriyor. Diyor ki işte Gürcistan'da, Abhazya'da, Yunanistan'da sizin adamlarınızı biz indirdik. Barış Boyun'un adamlarını indirdik diyor. Bizim adamlarımız hiç yakalanmadı. Yunanistan'da sizin adamlarınızı indirdik. Bizim adamlarımız hiç yakalanmadı. Ama niyeyse senin adamların hep yakalanıyor diyor. Şimdi hep yakalanıyor dediği hadiseler şunlar. Birincisi Ali Uzun'a yönelik bir suikast girişimi olduğuna ilişkin bir gruba yönelik operasyon yapıldı. Ve bunlar yine aynı şekilde saldırı hazırlığındayken diye bunlar gözaltına alındılar. Bir kısmı tutuklandı, bir kısmı serbest kaldı. Ondan sonra bu Yunanistan'da Barış Boyun'un 6 tane adamının öldürülmesinden sonra bir İzmir'de bir de İstanbul'da yine bir saldırı hazırlığındayken yakalanan bir gruplar oldu. Bir de bu üçüncüsü Burhanettin Saral'a yönelik saldırı hazırlığındayken yakalanan grup diye. Yani Emre Ayverdi diyor ki bak senin 3 tane olayında hep saldırı hazırlığındayken yakalanıyorlar. Ne oluyorsa diyor. Ama bizim adamlar diyor saldırı hazırlığındayken değil. Gürcistan'da da vurduk sizi. İşte Abhazya'da da indirdik. Ondan sonra Yunanistan'da da indirdik. Hatta senin evinde geldik kurşunladık ama işte ya kapıdan dolayı ya işte içeride birisinin bulunmasından dolayı bu olay gerçekleşmedi diyor. Yani olayın rengi arkadaşlar oldukça farklı bir boyuta geldi bu Emrah Ayverdi'nin açıklamasıyla birlikte. Çünkü hakikaten baktığımızda 3 tane olayda saldırı hazırlığındayken Barış Boyun
Evet, şimdilik videomuz bu kadar. Videomuza firari çete lideri Volkan Reçber'in internete düşen bir videosu ile son veriyoruz. Videolarımızın devamı ya da aklınıza takılan kısımlar, fikir paylaşımı için kanala abone olmanızı ve yorum yapmanızı istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Ben Volkan Reçber'im oğlum. Siz değil, sizin yedi ceddiniz gelsin lan. Yezid'in piçleri.